Gençlerde erken yaşta başlayan unutkanlıkların tabi muayene ve bir takım testlerden sonra çoğu stres bozukluğuna ya da dikkat dağınıklığına bağlı olduğu için zaten gerçek bir unutkanlık değil. Dolayısıyla olanı olduğu yerde bırakalım. Gerçekten ileri yaşta hakikaten günlük yaşam aktivitelerini bozan, yani çalışmayı, para hesabını, ev işlerini aksatan unutkanlıklar varsa o zaman biz demans, diğer adıyla bunama ya da en sık görülen haliyle Alzheimer hastalığı açısından şüphelenebiliriz. Fakat şunu unutmayalım lütfen. Uzun süren depresyon, moral bozuklukları ve stres bozuklukları dikkatinizi toplamayı engelleyeceğinden, sizi işinizden gücünüzden alıkoyacağından ve hayatınızdan alıkoyacağı için, çalışamayacağınız için, hayatınızı yaşayamayacağınız için ileri yaşta sizi bunamaya veya Alzheimer'a götürebilir.